İPhone altıda veya diğer modellerinde bir sorunla bahsedeceğim. Bir sorunla karşılaştım. Hücresel veri ağı etkinleştirilemedi ya da hücresel veri ağına abone değilsiniz yazıyordu sürekli. Ya girdiğim herhangi bir sitede normal e, Wi-Fi üzerinden telefonu kullanabiliyorum. Yurt içi telefon zaten. Wi-Fi üzerinden telefonu kullanabiliyorum. Sadece Google'dan girdiğim bir siteye hücresel veri ağı etkinleştirilemedi ya da hücresel veri ağı bağlanılamıyor falan filan gibisinden şeyler çıkıyordu. Ben de bir ufak bir araştırma yaptım. Şu an rahat bir şekilde internete giriyor. Pek şu an çekmiyor ama burada genel olarak çekmiyor şebeke. Yapmanız gereken ayarlara girip buradan genel genele girip ardından aşağı inip profiller. Profillerde burada olan Vodafone veya başka bir şey varsa bunu temizlemek. Sil yazıyor zaten. Direkt sildiğiniz zaman telefon